Güneş girmeyen eve doktor girermiş şifacınız, hepiniz hoş geldiniz. Bugün FIFA'yı çok e, uzun yıllardır oynayan birisi değilim. Ama sonuçta e, belli seviyede bir rekabet seviyesinde oynamaya çalışan, oyunda seven bir insanım. Bir taktik videosu çekmek isterim. Kendim gördüğüm e, ve kullandığım bir taktik. Yani memnun da kaldım ki çok kötü bir önceki videoma bakarsanız ilk V L çok kötüydü başlangıcımız. Ardından bu taktiğe geçip kadroyu da biraz daha değiştirdikten sonra hem kadro yapısı ve taktikle beraber e, bana uygun olduğunu düşündüm. Denemek isteyenler olursa faydasını da alabileceğini düşündüm bir taktik. Sonra şöyle çok uzatmadan taktiğe geçelim. Taktik dört iki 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 iki. Fazladan iki söylemiş olabilirim. Şimdi bu şekilde bu sene önde basma mevzusu çok var biliyorsunuz. Hani defanstaki kısmımıza bakarsak. Genişlik kırk iki memnunum. Bunu kırka da alırsınız. Neden kırk üç değil? Hani seni kırk ikide ne durdurur dersiniz. Bir fikrim yok açıkçası. Arada kırk kırk beş yapıyorum. Öyle çok da böyle bariz bir fark göremiyorum ben. Yani oluyorsa da benim gözümden kaçıyor demek. Derinlik dediğim gibi beş değişiklik hakkı oluyor ve daha çok önde basıyoruz. Hani önde basıp ben önde basmayı da seviyorum açıkçası. Yani rakibi oynattırmamak daha iyi. Çünkü defans yapamadığım için benim olabildiğince çıkartmamaya çalışmam lazım. Tabi bu her rakibe söküyor mu? Sökmüyor tabii ki de. Yani kendinizden çok daha iyi olan bir adam geldiğinde sıkıntı yaşayabilir misiniz? Yaşayabilirsiniz. Biraz da o zaman savunmayı kabullenmeniz lazım. O zaman da meşhur olan o beş bir iki iki mi beş iki iki bir taktiğini deneyebilirsiniz. Onda da oyun şeklinizin kanatlara oyun açma şeklinde olması lazım. Olabildiğince top değiştirip orta sahayı bulup tek pasla içeri girmeniz lazım. Onda benim görebildiğim oyun anlayışı oydu. Biz şimdi benim taktiğe, kullandığım taktiğe geçsek. Benim taktiğim değil şimdi benim kullandığım diyelim. Dengeli doğrudan pas yaptım. Yani bunu e, yavaş oyun kuru denedim, olmadı. Yani biraz oynama yapmaya çalıştım. Uzun top yapınca hani birazcık daha e, yani şey defanstan çıkarken zorlandığım gibi geldi. E, hızlı oyun kur yapınca da aynısı olduğu için altta da e, doğrudan pas yaptım. Bunu ileri koşular da yapabilirsiniz. Dedim ki bazı şeyleri siz kendiniz deneyip değiştirebilirsiniz. Benim kullandığım şekil bu. Genişliğimiz kırk beşte, e, yani birazcık daha dar yaptım. Çünkü hani kemlerin de girmesini istediğim için memnunum şu anlık. Ceza sahasına yükselen altı barda, bunu yedi barda yapabilirsiniz. altı ya da yedi. Ben birazcık da e, defansı yapamadığım için hep o kontra kısmını düşünmek istiyorum. Köşe vuruşu e, bir yaptım, biraz dışarıyı kullanıp trivela bildiğiniz gibi çok kullanılıyor. İkidir mikrofona vuruyorum. Trivela çok kullanıldığı için bir şekil plase ya da ters taraftan trivela kullanacağımı düşünerek o şekilde yapıyorum. Şimdi dizilişimiz bu şekilde ama oyuncu talimatları üzerinden konuşayım ben burada. E, defans stoperlerimize ve kaleciye hiçbir şey vermedik. Beklerimize geride kal, koşu töründe de dengeli atak, ona ellemedik. Aynı şekilde Reece James'e de.
Burada ben maçın altmış yetmişinci dakikası e, beraberlikte ya da gerideysem duruma göre risk alacaksam oyun içi ofansif bek kısmını alabiliyorum. Ama maç başlangıcı için bu gayet yeterli. E ki zaten burada Mendy ile Eder Militao da defans anlamında onlar da olmasa benim defansım motor olur ama bunun e, taktikten olduğunu düşünmüyorum. Ben yapamıyorum ve Switch'e alışamadığım için Xbox kolunda ondan kaynaklanıyor. Ama tabii dediğim gibi bu genişlik derinlik mevzusu siz birazcık oynayabilirsiniz. Ardından C D M mevzusuna gelirsek. Şimdi defansif olan Tchouaméni ilk yarı başlıyor turşu, ikinci yarı çıkartıyoruz. Defansif olana atakta geride kal, merkezi kapat veriyorum. Diğerine ise e, dengeli atak merkezi kapat veriyorum. Bu dengeli atak size ofansif gelirse, hani kontratakta patlarım sıkıntısı yaratabiliyorsa bunu Valverde'yi de, yani burada diğer kullanacağınız oyuncuyu da dengeli e, def-, ataklarda geride kal verebilirsiniz. Kemlere gelecek olursak defans desteği, pozisyonu koru, top kesme falan hiçbirini ellemedim. Sadece orta için ceza sahasına gir. Bu da neden? Forvetlerimize hani o pası verdiğim zaman içeri girip bazen ona atacağımız, bazen de fake koşuyu vermesi gerekip e, forvetimizin önünü açık bırakıp şut açısı da yaratabilir diye düşündüğümden e, bence mantıklı. Ama bir tarafı, ben bir tanesine verdim, diğerine vermedim. K D B ile de dışarıdan şut kovalarız. Açıkta beklesin, dışarıda beklesin. E, çapraz bir koşu yapabiliriz. Hani ceza sahasında mesela Phil Foden'ın tarafından oynadığımızı varsayalım. Orada Kevin De Bruyne dışarıda kalırsa hani e, rakibin sol beki de defansa kayacağı için açıkta boşta kalabilirse diye o mantıkta verdim. Onu dengeliye alıp ya da onu da orta için ceza sahasına gir verebilirsiniz. Ben zaten maçın ilk yarısında e, Valverde'yi turşunun yerine çekip K D B'yi buraya alıyorum. E, Kem'e de Kevin De Bruyne, Gakpo o tarz bir oyuncuyu alıp o şekilde oynuyorum. Gelelim forvet ikisine. İkisinde de talimat aynı. Göbekte kal, arkaya koşu yap, ileride kal. Bundan ileride kalanı değiştirebilirsiniz. Defansa dön ya da temel defans desteği bırakabilirsiniz. Ben ileride bırakıyorum. Yani benim defans yapamama çok bir etkisi olduğunu düşünmüyorum. Onların orta saha kısmına gelip yardım etmesini. Ve onların ileride kalıp topu tutup kemlerimizin ve orta sahanın biraz yaklaşmasıyla daha rahat hücuma çıkıyorum ben. Benim için daha rahat oluyor. Şimdi burada forvet ikilisi bence olması gereken, yani tamamen Kevin, e, Karim Benzema ile Nkunku gibi bir ikili lazım bu kısımda. Neden? Benzema lengthy muhabbetinden iş görüyor. Yani body koyabilecek, vücudunu koyacak, şutu ve gerektiği durumda hani pasta çıkartabilecek bir adamın olması lazım. Yani yardımcı forvet gibi hani günümüzdeki futbol mantığında. Diğerinin de böyle tehlikeli, bildiğin Nkunku gibi driblingi olabilecek, e, pozisyonlara kaçan, e, gerektiğinde skill kullanabilir. İlla beş skill olmasına gerek yok ama hız, dribbling ve hani aralardan aşırabilecek bir adamın olması lazım. Böyle bir ikili yaparsanız bu taktiğin bence size faydasını siz de göreceksiniz diye düşünüyorum. Ee, benim belirtebileceğim bunlardı. Eğer kullanırsanız işinize yararsa ya da yaramazsa belirtebilirsiniz. Abone değilseniz abone olmayı, video beğenirseniz de çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, şifayla kalın.